Hukukun Temel Kavramları Dersi Lisans Programı 8. Ünite. Hazırlayanlar Profesör Doktor Ufuk Aydın, Araştırma Görevlisi Burcu Ezer. Konu Kamu Hukukunun Dalları. Değerli arkadaşlar, daha önce de sözünü ettiğimiz gibi özel hukuk, kamu hukuku ayrımı çok eski bir ayrım ve hukuku anlamamıza yarayan pedagojik bir fonksiyona sahip. Kamu hukuku dediğimizde kişilerle devlet arasındaki ilişkileri aslında düzenleyen hukuk kurallarını ele alıyoruz. Kamu hukukunun 5 dalını inceleyeceğiz. Uluslararası hukuk, anayasa hukuku, idare hukuku, vergi hukuku ve ceza hukuku. Gelin şimdi bunları tek tek ayrıntılarıyla incelemeye başlayalım. Ancak unutmayalım ki bu dalların hepsinde kişilerle devlet arasında bir ast-üst ilişkisi söz konusu, bir kamu gücü söz konusu. Kamu hukukunun dallarından ele alacağımız ilki uluslararası hukuk. Peki neyi düzenliyor? Uluslararası toplum üyeleri arasındaki, yani devletlerin birbirleriyle ve diğer devletler hukuku sujeleriyle olan ilişkilerini düzenliyor. Buna devletler genel hukuku ya da devletler umumi hukuku da deniyor. Uluslararası hukukun asli kaynakları ikili ya da çok taraflı olmak üzere uluslararası sözleşmeler, genel hukuk ilkeleri, örneğin uluslararası örf ve adet ve iyi niyet ilkesidir. Uluslararası hukukun yardımcı kaynakları da var şüphesiz. Yargısal kararlar, yani içtihat ve doktrin. Uluslararası hukukta devlet kavramı son derece önemli. Devlet, ülke, insan topluluğu ve egemenlik unsurlarından oluşan bir bütün. Devletin uluslararası hukukun inceleme alanına giren konularına baktığımızda ülke sınırlarının belirlenmesi, halkların geleceklerini tayin etme hakkı, devletin egemenlik yetkileri ve bu egemenliğin korunması gibi konulardır. Uluslararası hukukta ayrıca uluslararası örgütlerin rolü de ayrıntılarıyla ele alınır. Kamu hukukunun dallarından anayasa hukukunu incelemeye başlıyoruz. Önemli bir alan. Anayasa hukukunda anayasalar, anayasal süreçler ele alınıyor. Temel hak ve özgürlükler anayasa hukukunun önemli konularından. Devlet organları anayasa hukukunun önemli konularından. Anayasa tarihçesi, anayasalar, anayasal sistemler anayasa hukukunun konularını oluşturuyor. Bu çerçevede önce temel hak ve özgürlüklere bakalım. 1982 Anayasası da bu ayrıma yer veriyor. Slaytta gördüğünüz ayrıma. Temel hak ve özgürlükler kişilerin devletle ilişkilerinde sahip olduğu Haklar. Üç grupta ele alıyoruz. Negatif statü hakları ki bunlara koruyucu haklar da deniyor. Pozitif statü hakları, bunlara isteme hakları da deniyor. Ve aktif statü hakları, katılma hakları da diyoruz. Negatif statü hakları kişiyi devlete karşı koruyan haklar. Konut dokunulmazlığı, ifade özgürlüğü, din ve vicdan özgürlüğü, kişi güvenliği gibi. Pozitif statü hakları ise kişiye devletten talepte bulunma yetkisini veriyor. Çalışma hakkı, sağlık hakkı, sosyal güvenlik hakkı hep bu kategoride. Aktif statü hakları ise kişiye devlet yönetimine katılma yetkisi veriyor. Seçme hakkı, seçilme hakkı, siyasi parti kurma hakkı hep bu kategoride yer alan haklar arasında. Anayasa hukukunun önemli konularından birisi devlet organları. Çünkü devletin temel yapısını, işleyişini, organlarını, bu organların birbirleriyle ilişkilerini de anayasa düzenliyor. 1982 Anayasası'na göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti 3 organdan oluşuyor. Yasama organı ki Türkiye Büyük Millet Meclisi, yürütme organı Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu ve yargı bağımsız mahkemelerden oluşuyor. Yasama organı yani Türkiye Büyük Millet Meclisi milletin temsilcilerinden oluşan bir organ olarak millet adına egemenlik yetkisini kullanıyor ve yasa yapma işlevini yerine getiriyor. Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu'ndan oluşan yürütme organı ise yasaları uygulamakla ve yasaların verdiği yetki çerçevesinde ülke yönetimine ilişkin siyasi kararları almakla görevli bir organ. Yargı bağımsız mahkemelerden oluşuyor. Yöneticilerin ve yönetilenlerin hukuka uygun davranıp davranmadığını denetleyen ve eğer bir hukuka aykırılık varsa buna ilişkin yaptırımı tespit eden organ bağımsız mahkemeler, yargı organını oluşturuyor. Anayasa hukukunda ele alınan bir diğer konu da anayasa tarihçeleri. Yani bugüne kadar yürürlüğe giren, uygulanan anayasalar. Evet, Osmanlı'dan günümüze kadar gelen süreçte Türk anayasalarını da incelemekte yarar var. İlk anayasamız 1876 Anayasası ya da orijinal adıyla Kanun Esasi. Osmanlı Devleti'nin bu ilk anayasasıyla ilk kez kısmen de olsa halkı temsil eden bir parlamento oluşturulmuştur. Gerçekten son derece önemli. Ancak içerisinde padişahın sistem üzerindeki ağırlığını gösteren çok sayıda düzenleme vardır. Hak ve özgürlükler konusunda bazı güvenceler olsa da padişaha tanınan sürgün yetkisi hepsini etkisiz kılmıştır. Gerçekten padişah sürgün yetkisini kullanmış. Ayrıca yine anayasada kendisine verilen parlamentoyu kapatma yetkisini de çok önemli biçimde kullanmıştır. Karşımıza çıkan ikinci anayasa 1921 Anayasası ya da orijinal adıyla Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. Ankara hükümetinin 1920 yılında 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasından hemen sonra kabul edilen bir anayasa. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu ilk kez bu anayasada ifade edilmiştir. Gerçekten son derece önemli bir ifade.
Anayasalarımızı incelemeye devam ediyoruz. Ele alacağımız 3. anayasa 1924 Anayasası. Türkiye Cumhuriyeti'nin 1923'te kurulmasından sonra Cumhuriyet ifadesini kullanan, egemenliğin Türkiye Büyük Millet Meclisi eliyle kullanılacağını belirten, yasama ve yürütme erklerini ise TBMM'de, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplayan bir anayasa, meclis hükümetini öngörüyor. Bu düzenlemeyle meclis hükümeti sisteminin etkisi sürüyor ama yasama ve yürütme ilişkisi açısından özellikle 1946 yılında çok partili rejime geçişle parlamenter sisteme bir yaklaşma söz konusu. Sonraki anayasamız 1961 Anayasası. Önemli bir anayasa, bir darbeden sonra yürürlüğe giren bir anayasa. Anayasaya başlangıç bölümü ve ayrıntılı bir hak ve özgürlükler listesi eklenmiş. Ayrıca bu hak ve özgürlüklerin kullanımının güçlendirilmesi ve engellenmesi için önleyici güvenceler getirilmiş. Sosyal ve ekonomik haklar ilk kez 1961 Anayasası'nda yer alıyor. Aynı şekilde hukuk devleti ilkesi de ilk kez 1961 Anayasası'nda düzenlenmiş. Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşuyla yasaların da yargı denetimine tabi tutulması sağlanmış. Yani Anayasa Mahkemesi ilk kez 1961 Anayasası'nda karşımıza çıkıyor. Egemenliğin kullanılması açısından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yegane temsilciliği kaldırılmış, çifte meclis sistemi, bir millet meclisi bir de senato kabul edilmiştir. Ve geliyoruz bugünkü anayasamıza, 1982 Anayasası'na. 12 Eylül 1980'de yönetime el koyan Milli Güvenlik Konseyi yani MGK ve Danışma Meclisi'nden oluşan kurucu meclis 1982 Anayasası'nı hazırlıyor ve yapım sürecinde aslında Danışma Meclisi bulunmasına rağmen son sözü Milli Güvenlik Konseyi söylüyor. Anayasanın yapım sürecine toplumun katılım araçları çok da etkili olmuyor. Siyasi partiler, sendikalar kapalı, basın çok fazla etkili olamıyor. Anayasa, 1982 Anayasası halk oylamasına sunuluyor. Ancak halk oylamasında reddedilmesi durumunda ne olacağına ilişkin bir düzenlemede kurucu meclis yasasında yer almıyor. Halkın o dönem içinde bulunduğu belirsizlikle 1982 Anayasası çok yüksek bir çoğunlukla %91,4 evet oyuyla kabul ediliyor. Son derece ayrıntılı, temel hak ve özgürlüklere ilişkin aşırı sınırlama sebepleri var ve otorite özgürlük dengesinde otoriteye ağırlık verildiğini söylemek mümkün. 1982 Anayasası'nda Türkiye Cumhuriyeti'nin temel ilkeleri de 6 başlıkta 6 ilkeyle düzenlenmiş. Bunlardan ilki Atatürk milliyetçiliğine bağlı devlet ilkesi. Subjektif unsurlara dayalı bir milliyetçilik anlayışı söz konusu.
1982 Anayasası'na göre Türkiye Cumhuriyeti insan haklarına saygılı bir devlet. İlginçtir, 1961 Anayasası'nda insan haklarına dayanan bir devlet ifadesi vardı. Bu kez 82 Anayasası'nda saygılı devlet ifadesini görüyoruz. 1982 Anayasası'na göre Türkiye Cumhuriyeti bir laik devlet. Resmi bir devlet dininin olmaması, devlet kuruluşlarıyla din kurumlarının birbirinden ayrılması laik devletin olmazsa olmazları, önemli gerekleri. 1982 Anayasası'na göre Türkiye Cumhuriyeti bir demokratik devlet. Peki demokratik devlette ne var? Özellikle siyasi partiler, belki medya, halk oyu, kamuoyu, demokratik siyasal hayatın vazgeçilmez unsurları. Yine 1982 Anayasası'na göre Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti. Yani yasama, yürütme ve yargı organlarının eylemlerinde hukuka uygun davranmaları, hukuka aykırılık hallerinde ise yaptırımla karşılaşmaları söz konusu. Son bir ilke sosyal devlet ilkesi. Bireylerin insan onuruna yakışır bir hayat seviyesine sahip olmaları için eğitim, sağlık, sosyal güvenlik gibi konularda görev yükleyen devlet, sosyal devlet. Kamu hukukunun dallarından ele alacağımız üçüncüsü idare hukuku. İdare hukukunda öncelikle idari teşkilat, yönetsel teşkilat ele alınıyor. Yönetsel teşkilatın iki boyutu var. Merkezden yönetim ve yerinden yönetim. Merkezden yönetimde başkent teşkilatı içinde başbakan, cumhurbaşkanı ve bakanlar kurulu yer alıyor. Ayrıca merkezi idarenin taşra teşkilatı söz konusu. İl, ilçe ve bucak yönetimleri. Yerinden yönetimde ise yer yönünden yerinden yönetim kuruluşları, belediyeler ve köyler örneğin, hizmet yönünden yerel yönetimler, üniversiteler, TRT, TÜBİTAK gibi kuruluşlar yer alıyor. Bunların hepsi idari teşkilat içinde bulunuyor. Anayasada ve yasada açıkça bir nitelendirme yoksa bir idari teşkilat içindeki organın tüzel kişiliğinden söz etmek ancak şu şekilde mümkün olabiliyor. Devlet tarafından yasayla veya yasanın açıkça verdiği yetkiye dayanarak idarece kurulmuş olan ve kamu gücü ayrıcalıklarıyla donatılmış olan kuruluşlar kamu tüzel kişisi niteliğini taşıyor. Yani açıkça nitelenme olmasa bile bu özellikleri taşıyan tüzel kişiler kamu tüzel kişiliği niteliğini taşıyor. İdare hukukunda ele alınan bir diğer konu idari işlemler. İdarenin hukuk düzeninde değişiklik yapan irade açıklamaları. İdarenin tek yanlı idari işlemleri, bireysel idari işlemleri ve düzenleyici idari işlemleri karşımıza çıkabiliyor. Bazen de iki yanlı idari işlemler var ki örneğin orman işletme sözleşmesi yapması, burada da iki taraf söz konusu.
İdare hukukunun konularını ele almaya devam ediyoruz. İdare hukukunun önemli bir konusu kamu hizmeti. İdarenin bir kamu tüzelçisi tarafından veya onun denetimi altında bir özel hukukçusu tarafından kamu yararı amacını gerçekleştirmeye yönelik faaliyetlerine kamu hizmeti diyoruz. İdarenin bir de kolluk hizmeti söz konusu. Kamu düzenini sağlamaya yönelik idari faaliyetler, kolluk hizmetleri. Anayasa 125. maddesiyle idareye ciddi bir sınır getiriyor. Bu aynı zamanda hukuk devletinin bir gereği. Anayasanın 125. maddesine göre idarenin her türlü eylem ve işlemlerine karşı yargı yolu açık. Ancak idare, devlet sadece yargı yoluyla denetlenmez. Yargı dışı denetim mekanizmalarıyla da idarenin denetimi mümkündür. Bu anlamda uluslararası denetim, idari denetim, siyasi denetim ve kamuoyu denetimi yollarıyla idarenin denetlenmesi mümkün ve hatta gereklidir. Kamu hukukunun dallarından ele alacağımız dördüncüsü ceza hukuku. Gerçekten önemli bir dal ve bu dalda iki önemli kavram karşımıza çıkıyor. Suçlar ve cezalar. Suç, hukuk kurallarının yapılmasını emrettiği veya yapılmamasını yasakladığı eylemdir ve hukuk düzenince cezai yaptırıma bağlanmıştır. Ceza ise ceza kanunlarına aykırı davranan kimseye mahkemeler tarafından uygulanan yaptırımı ifade eder. Ceza hukukunda ceza türleri, Türk Ceza Kanunu'nda ceza türleri ikiye ayrılıyor. Hapis cezası ve adli para cezası ve bunun dışında mesela bazı ülkelerde idam cezası var. Bizim hukukumuzda yok. Bu da bir ceza türü. Ceza en ağır yaptırım. Dolayısıyla ceza hukukunda gerçekten de mutlaka uyulması gereken bazı ilkeler var. Bunlardan bir tanesi kanunilik ilkesi. Ne demek? Yasada açıkça gösterilmeyen bir fiil suç oluşturmaz ve bir suç için ancak yasada belirlenen ceza uygulanır. Yani örf ve adet kurallarıyla suç ve ceza yaratılamaz. Ceza hukukunda kıyas yoluyla yeni suçlar, cezalar oluşturulamaz. Ceza yasaları açık ve belirli olmalıdır ve aleyhte ceza yasaları geriye yürümez. Yani kanunda suç olarak ne göründüyse o suçtur, cezası da kanundaki cezadır. Başka bir suç, başka bir ceza kanunda yer almıyorsa uygulama alanı bulamaz.
Ceza hukukunun ilkelerini ele almaya devam ediyoruz. Bir diğer ilke kanunu bilmemek mazeret sayılmaz ilkesi. Ne demek? Suç ve cezaların neler olduğunu herkesin bildiği varsayılır. Aksi takdirde hiç kimseye ceza uygulayamayız. Herkesin neyin suç olduğunu iyi kötü bildiğini varsayarız. Bir başka ilke herkes hüküm giyene kadar masum kabul edilir ilkesidir ki buna masumiyet karinesi de deniyor. Dolayısıyla yargılama sürecinde şüphe hep sanık lehine yorumlanır. Hatta delil yetersizliğinden beraat de bu ilkenin bir sonucudur. Ceza sorumluluğunun şahsiliği bir başka ilke. Herkes kendi fiilinden sorumludur. Kimse başkasının fiili dolayısıyla cezalandırılamaz. Ve ceza kanunlarının geçmişe etkisi özel bir düzenleme konusudur. Özel de önemli de bir ilkedir. İşlendiği zaman yürürlükte bulunan kanuna göre suç sayılmayan bir fiilden dolayı kimseye ceza verilemez. Ve son bir ilke, yersellik ilkesi. Türkiye'de işlenen suçlar hakkında Türk kanunları uygulanır. Yabancı birisi işlese bile suçu Türk kanunlarına tabi olur. Kamu hukukunun ele alacağımız son dalı vergi hukuku. Vergi, kamu giderlerini karşılamak amacıyla devletin yetkilendirdiği kamu tüzel kişilerinin hukuki zorunluluk altında yasayla belirlenen kurallara göre ve karşılıksız olarak gerçek veya tüzel kişilerin gelir veya malları üzerinden nakdi ya da ayni olarak aldıkları paydır. Yani devletin kişilerin kazançlarına, mallarına kamu hizmetini yerine getirmek üzere aslında el atması sürecidir vergi hukuku süreci, vergi süreci. Vergi hukukunun üç önemli ilkesinden söz etmek lazım. Biri vergide genellik. Herkes vergi vermek durumundadır. Toplumun herhangi bir kesimine vergiyle ilgili ayrıcalık, imtiyaz tanınamaz. Vergide adalet ilkesi çok basit bir ifadeyle çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınmasıdır. Vergide kanunilik ilkesi ise vergi ve benzeri hükümlerin kanunla koyulması, değiştirilmesi ya da kaldırılmasını ifade eder. Verginin çeşitli türleri var. Eğer doğrudan devlete ya da kamu tüzel kişilerine ödüyorsak vergiyi, buna doğrudan vergi diyoruz. Yok eğer yapılan bir işlem dolayısıyla belirsiz bir zamanda ödüyorsak buna da dolaylı vergi diyoruz. Konularına göre vergileri üçe ayırıyoruz. Gelir üzerinden alınan vergiler, örneğin gelir vergisi, kurumlar vergisi. Servet üzerinden alınan vergiler, örneğin veraset ve intikal vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, emlak vergisi ya da gider üzerinden alınan vergiler, KDV, damga vergisi ve benzerleri.